Günaydın, yeni video ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, seramik videosunu çekmeyi planlıyorum. İlk kez deneyeceğim. Yaklaşık belki de bir aydır bu seramik videosunu aldım ve duruyordu sınavlardan. Ve benim ruh halimden bir türlü fırsat olmadı. E, çok merak ediyordum. İlk kez deneyeceğim. Eğer bunun, bunu iyi bir şekilde halledebilirsem ben bunun devamını getiririm diye düşünmekteyim. Üzerinde de hiçbir açıklama yazmıyor. Böyle arkadaşlar, şimdi videoya geçiyoruz. Açıyoruz ve geçiyoruz. Açamıyoruz. Şimdi şöyle bir çarşaf parçası kullanacağız. Çünkü bunun yapışmaması gerekiyor. Yani şu parça küçük olabilir aslında. Bunu böyle açarak kullansam. Wow. Oo. Şimdi şöyle küçük bir parça aldım. Açayım bunu. Bayağı kötü kokuyor. Bunu bayağı inceltmemiz gerekiyormuş. Ama ben şu an açmakta zorlanmaktayım. Şimdi ilk başta buna denemek istiyorum.
Tam yapıştırmadan öylesine bir şekilde. Beni neredeyse çok az gördüğünüz bir videonun sonuna geldik. Ben şimdi altı tane şekil yaptım. Yani hepsi aslında e, tabaklar birbirinden farklı seçmeye çalıştım. İlk başta şöyle bir tabak yaptım. Bunun kenarlarında böyle daireler var ama dairenin şekli çıkmayacak. Bunu bu şekilde oturtturdum. Bunun sadece şu kenarlarının çıkmama ihtimalinden biraz korkuyorum ama bırakır gibi kendimi. Ee, daha sonra benim en çok beğendiğim ve merak ettiğim, aslında bunun tamamını şu şekilde yapmayı düşünüyordum ama sonra dedim hani dağınık dağınık olsun. Şekli işte mesela bir tarafı kısa bir tarafı uzun. Bu çıkınca daha güzel olacak. Boyanınca daha da güzel olacak. Şimdi bunların kurumasını bekleyeceğim. Ee, büyük ihtimal yarına boyarım. Yarın boyarken de gösteririm. Yarına kadar beklesinler. Biraz sağlam olsun. Şu şekilde bir kıvrımlı bu taban kenarları da. O yüzden bunu seçtim. Kıvrımları da çıktı çünkü kenarlara. Daha sonra şöyle kare bir şey seçtim. Yani bunlar aslında böyle takı, yüzük veya içine kurumuş e, bitki yaprakları falan konulursa aslında dekoratif olarak güzel durur. Şöyle bir yaprak yaptım. Bu da yine takı kutusu olarak düşünüyorum. Ee, bir de şöyle bir şey. Bunun e, tam şeklini almasını istemedim. Aslında birazcık kuruması için bir de böyle birkaç tane kenara e, yani havada dursun diye bu şekilde kutuya sabitledim. Şimdi bunların kurumasını bekleyeceğiz. Umarım güzel olur. Bu arada hamur bayağı gitti. Yani ben videodan sonra da yeni şeyler yapmayı düşünüyorum. Onları zaten yaparsam her fotoğrafın sonuna eklerim. Yani videonun sonuna eklerim. Yani hamurun yüzde yirmi beş falan gitti diyebilirim aslında. Çok fazla şey çıktı. Bu kadar beklemiyordum çıkacağını. Boyutları da iyi aslında hepsinin. Ee, şimdi büst yapmak istiyorum aslında. Eğer kurursa, kuruma ihtimaline bir Yani büyük ihtimal bunlar kuruduktan sonra onu yaparım. Çünkü bunlar kuruma ihtimaline göre büst yaparım. Daha sonra işte böyle bitirdim. Yani ben bunu bayağı uzun zamandır yapmayı istiyordum. Hatta böyle e, kursa falan da gitmeyi istiyordum. Ama bu süreçte biraz sıkıntılı. Eğer bu, bunu halledersem bunun bıçakları falan varmış. Ben sonradan öğrendim. Bıçak seti falan varmış. Ee, eğer bunu halledersem, güzel şeyler çıkarsa büyük ihtimal ben bunun devamını da getiririm. Çünkü güzel ya, eğlenceli oluyor. Güzel vakit geçiyor. Bir de böyle bir şeyler yapmaya başladığını görünce o da güzel oluyor. Aslında e, pişirilmiş, hani pişirilebilse aslında tabaklar yıkanabiliyor falan. Bence gayet güzel ve çok güzel bir uğraş. Yani bir şeyleri kendi yaptığını görmek, yeni bir şeyler üretmek güzel oluyor. Bunların kurumasını bekleyeceğiz. Umarım yarına da gayet güzel bir sonuçla karşılaşırız. Yarın görüşmek üzere. İki günün ardından yeniden merhabalar. Şimdi ben kalıplardan çıkarttım. Bu şekilde. Yani o günün akşamı çıkarttım aslında bayağı iyi kurumuştu. Şöyle şimdi boyamaları kaldı. Bir tanesini ya aslında tek sıkıntı biraz ince yapmışım hamuru. Bir de bir tek o biraz sıkıntı oldu ama onun dışında kırılmadı. Sadece biri çıkartırken kırıldı. Şimdi bunları boyamaya geçelim. Birkaç tane daha yaptım. Onların da kurumasını bekliyorum. Şöyle şöyle alalım. Şimdi ben bunu yeşile boyamak istiyorum. Bu boya çok kolay kuruduğu için ben diğerlerini yapana kadar kuruyacak ve ikinci katını atmayı düşünüyorum. Şimdi buna e, sevdiğim böyle kahverengi tonlarında bir şeyler yapmak istiyorum ama öncesinde tam bir beyaza boyamak istiyorum. Çatlakları da gözükmesin. Söylediğim gibi boya hemen kuruyor. Şimdi şu beyaz boyayı temizleyip ikinci katını atacağım.
Bu tabağı bu renklere boyadım. Üstüne benekler yapmayı düşünüyorum. Kuruyunca altı da boş kalsın diye düşünüyorum. Şimdi kurumasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi o tabağı boyadım. Buna da böyle tüm boyaları dökmek istiyorum. Renk mavi, kırmızı fark etmez. Yani şöyle şöyle. Acaba kalıp kalıp bırakırsam donar mı diye düşünüyorum. Önce şu paletimdeki boyaları bir harcamak istiyorum. Üstüne mavi falan dökeceğim. Sonuncuya sarı sarı benekler yapmaya karar verdim. Arkadaşlar bunlar bitti. Şu, ya şuna bayıldım yani. Şunu, şu çok tatlı oldu. Keşke çok azıcık daha kalın yapsaydım ama bir dahakine dikkat edeceğim kesin. İçini sarı benek oldu. Dışını beyaz benek yaptım. Ama ne yapacağımı bulamamıştım. İşte şunu biraz kuruması geç sürebilir. Çünkü boyalar kalın kalın kaldı. Bunun altında normal düz bir renk boyadım. Bu altı kurudu. Bunu zaten gördük. Şimdi şuralarına bir kat daha boya geçerim. Çünkü burada kalmış biraz. Arkası da böyle düz. Büyük ihtimal bunu da ben şu içindeki renge boyarım. Şimdi böyle işte bu da şu şekilde bir yüzüklük oldu. Ee, bardak altında ve kolye yaptım. Onlar da büyük ihtimal bu videoda göstermem. Çünkü daha yeni yaptım. Kurumadılar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı unutmayın. Büyük ihtimal bunu ben ikinci kez, şimdi bu ilk denememde, ikinci çekişimde paylaşırım diye düşünüyorum. Böyle yani. Görüşmek üzere.